Arkadaşlar da biraz kalabalıkmış ha.
Kişi başına düşen kişi sayısında sıkıntı var kardeşim.
Ya beyler biz bu mevzuyu böyle kavga dövüşle halledebilecek miyiz?
Yusuf'cum acaba ikna etmeye mi çalışsak adamları? Nasihatta falan bulunuruz. Ya ne diyorsun Umut? Ne diyorsun ya?
Birader onu mu diyorum? Bu adamların itiraf etmesi gerekmiyor mu?
Ha.
Ha havle ve la kuvvete ya.
O da var tabii. Bir şey bulmamız lazım, bir şey bulmamız lazım. Bizimkiler mi geldi?
Aha.
Arkadaşlar da bayağı kalınmış.
O mevzuları geçtik kardeşim. Şu an ikna etme konusunu konuşuyoruz.
Arabalarla dalalım.
Akif sen de az psikopat değilsin kardeşim ha.
Umut, biraz kafaya salla bakalım bir şey çıkıyor mu hadi.
O da adamların zayıf noktasını öğrenmek lazım.
Ya forvette sıkıntıları var gibi geldi bana Umut ya. Ya ne zayıf noktası oğlum? Bunlar bizim aşağı mahallenin çakalları işte. Paso at yarışı oynuyor onlar.
Ha, bir de fotoğrafa meraklı bunlar ha. Böyle afırttıkları arabalarla fotoğraf neyin çekiliyorlar.
Görgüsüzler diyorsun yani Hamdi. Görgüsüzler.
Selfie de çektirirler şimdi bunlar.
Ha işte ondan ondan.
Aha. Zayıf noktaları bu. Selfie çektireceğiz.
Selamünaleyküm Coşkun abi. Yola geçiyorduk, uğrayalım dedik. Tebrik için.
Hayırdır, ne tebriği?
Abi geçenlerde Akif'e verdiğin arabalardan büyük para kaldırdık. Sağ olasın vallahi.
Oğlum size yıllardır söylüyorum. Gelin yamacıma. Said'in yanında harcanıyorsunuz. Bir de tight'lı might'lı spor işlerine girmişsiniz.
Hiç sorma be abi ya. Önüne gelen Ankara kilitliyor vallahi biliyor musun? Biz böyle dostluğumuzu falan sıkılaştıralım yani değil mi?
Eyvallah Yusuf'um.
Eyvallah abi. Abi hep beraber buradayken bir selfie yapalım biz. Ha? İlişkilerimizi sıkılaştıralım. Yani hem bu anı da ölümsüzleştirmiş oluruz. Ha?
Beyler toplanın, gençleri kırmayalım. Bir selfie çeksinler, arkadaşlarına gösterir hava atarlar.
Hava atarız vallahi arkadaşlar, hava atarız. Abi şöyle geçelim. Işığımız da burada güzel olur. Ha, toplanalım abi. Gelin gelin abi, gel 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 gel. Şöyle bu tarafa doğru toplanalım abi. Heh, güzel. Ben de şunu kameraya ayarlayayım hemen. Kameramı kuruyorum abi. Hemen hazırlıyorum. Ha. Geldi merkez buraya. Ha, güzel oldu. Herkes buradayız abi. Abi yalnız var ya, o araçta var ya, bak sana bir şey söyleyeyim. Büyük sükse yaptık biliyor musun? Hatta iki tane arkadaş, kız arkadaş bile yaptı. O derece yani. <laughs>
O benim özel çalışmam. Uzun zamandır sahalarda yokum ama arada böyle işler yapıyorum.
Coşkun abi sen biraz uzak kaldın. Şöyle biraz daha kendini göster ya. Kiminle fotoğraf çekildiğimizi bilelim abicim ya.
Tabii tabii abi. Belli zaten biliyor musun? Çocuk işi olmadığı belli. Yalnız şeyden bahsediyorum ben, böyle kırk beş doksan beş plakalı araçtan bahsediyorum değil mi?
Aynen aynen. Geçen Ulus'ta Bekçili Park'tan çaldım onu. Akılları çaştı.
Yakışır. O zaman çekiyorum beyler. Hadi bakalım. Çekiyorum.
Çekiyorum. Çektim. Eyvallah abi. Vallahi çok güzel oldu biliyor musun? On numara oldu. Değil mi? Değil mi?
Evet evet çok maşallah.
O zaman abi hadi eyvallah. Görüşmek üzere.
Yalnız o videoda kaldı birader.
Yok abi ben fotoğraf çektim.
Fotoğrafı göster o zaman.
Nasıl ya? Konuşmalarımızı mı kaydetti yani?
Sen göster göster.
Yok Coşkun abicim ben yani <laughs> bizde öyle şeyler olmaz abi. Yapma gözünü seveyim. Benim size karşı ayrı bir sempatim var abi. Ya bu Sait abi falan yani bizi hep yiyor biliyor musun? Ya Sait abi ol, olacak işler değil bunlar abicim. Yani Sait abi gel git yapıyor ama senle büyük şeylere imza atarız yani. Anladın mı? Mevzu bu. O yüzden bundan mütevellit Umut. Mazlum, Mazlum. Coşkun, Coşkun, Coşkun.
Ne oluyor lan?
Al, Mazlum al. Mazlum al.
Gel.
Hadi yürü.